Tuz Gölü gittikçe küçülmeye devam ediyor. Kuraklık çok şiddetli bir şekilde etkiliyor ülkemizi diye. Zaten Konya bölgesi ve içinde Aksaray'ın da olduğu bölge, Konya Ovası bölgesi, Türkiye'nin en az yağış alan bölgelerinden bir tanesiydi. Ve hala da öyle olmaya devam ediyor. Bahar aylarından beri yağışın hiç olmaması, hemen hemen hiç olmaması da Tuz Gölü'nü yine etkiliyor. Tuz Gölü'nü yüz otuz bin futbol sahası büyüklüğünden on üç bin futbol sahası büyüklüğüne kadar düştüğünü söylemiştik. E, tabii kuraklığın boyutları Tuz Gölü'nü ziyaret ettiğinizde daha da e, belirgin bir şekilde artık çıplak gözle görebiliyorsunuz. Flamingoların e, yuvası konumunda olduğu için Tuz Gölü, flamingoların hareketlerinden, gelen flamingoların azlığından da bu kuraklık hissediliyor. Flamingoların e, besinleri sucul ortamda yetiştiği için e, onlarla da yavrularını besleyip göç ediyorlardı. Bu yıl erken göç etmelerinin sebebi de tabii ki e, o besinleri bulamamaları, e, bununla beraber yavrularının da az olması tabii ki, e, daha az yavru flamingo olması ve daha erken göçmelerine sebep oldu bu. Bu da kuraklığın e, bir sebebi olarak, daha doğrusu bir sonucu olarak söyleyebiliriz.
E, tabii ki e, flamingolar dışında birçok e, canlıya da ev sahipliği yapıyor Tuz Gölü. E, endemik bitkilerin de bulunduğu bir bölge. Tabii kuraklık, işte meteorolojik kuraklık dediğimiz e, yağışların az olması diğer kuraklık e, çeşitlerine sebebiyet verebiliyor. E, bunun sonucu da işte flamingolar başta olmak üzere diğer canlılara da e, yaşam alanı olmaması haline dönüşebiliyor. Yani endemik bitkilerin de e, aslında kuraklıktan etkilenebildiğini söyleyebiliriz. Endemik bitkiler olsun, hayvanlar, e, hayvan popülasyonu olsun Tuz Gölü'ndeki e, ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya diyebiliriz. İşte Kullu Cihanbeyli Eskil üçgeninde e, yürüyerek geçebilecek durumda. Bu da suyun olmamasından dolayı böyle bir tehlike söz konusu maalesef. E, yeraltı suyuyla e, salma sulama dediğimiz ya da vahşi sulama olarak da tabir edebiliriz bunu. E, kontrolsüz bir şekilde sulamalar yapılmakta. E, bu tabii ekilen ürünlerin bol su istemesinden de kaynaklı. Bol su isteyen ekinler e, üretmeye çalışırsanız bol su vermeniz gerekecektir. Belki ekinlerin e, türü değiştirilebilir. Daha su isteyen ekinler e, ekilebilir. E, tabii bu çiftçilerimizin e, Türk tarımına katkıları da e, azımsanamaz. Ama e, yeraltı sularının azalması, dediğiniz gibi otuz metrelerden çıkarken üç yüz metrelere kadar düşmesi e, bir alarm işaretidir. Yani Konya'daki obruklar biliyorsunuz e, çok sayıda meydana gelmekte. Bu hep yeraltı sularının kontrolsüz çekimi sebebiyle hem suların azalması hem obrukların oluşması. E, suyumuzu korumamız gerekiyor. Çünkü e, gelecek nesillere biz de su bırakmamız önemli. Böyle kullanırsak gelecek nesillere su bırakamayacağız.